Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda size piyasada çok kullanılan akıllı inverterleri ve farklı batarya çeşitlerini burada anlatmaya çalışacağım. Ee, kısa özet bir video ve nokta atışı işinize yarayacak kullanışlı bir video olacağına eminim. Burada farklı marka modeller görüyoruz ama aslında iç yapıları e, Tayvan menşeli bir firma tarafından yapılıyor çoğunlukla Türkiye'de. E, on iki voltluk, yirmi dört voltluk ve kırk sekiz voltluk cihazlar olduğunu söyleyebiliriz. kırk sekiz voltluk cihazımız farklı bir marka model. Ee, onu ayrı bir e, videoda sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama temel mantığımız bugün hangi bataryaları kullanabiliriz? Artıları eksileri nedir? Bunları özet hap bir şekilde e, bu bilgileri sizlerle paylaşacağım. Bakıldığında en çok piyasada kullanılan e, bataryalar jel batarya olarak gözüküyor. Hemen burada konuyu ikiye ayıralım. E, bakıldığında kurşun asit ve kurşun karbon e, temelli bataryalar. Kurşun karbon yeni versiyon, yeni tip ve kurşun asite nazaran daha e, uzun ömürlü olan ürünler. O yüzden eğer mümkünse üzerinde kurşun karbon yazan, jel karbon yazan bu ürünleri tercih etmeniz önemli. Tabii ki düşük bütçeli sistemler için konuşuyorum. Bunun dışında e, bu bir tane akünün yerine L T O dediğimiz bir batarya da kullanabiliriz. Şöyle göstermek istiyorum size. Bu bataryalar hatta piyasada çokça konuşuldu. Türkiye'ye geliyor mu gelmiyor mu, satışı var mı yok mu vesaire. Ama bu ürünleri şu an pazar yeri en çok bilinen pazar yerlerinde bile, N on birde bile, işte hepsi burada bile bulma şansınız olabilir. Bu tarz bataryaların artısı nedir? Bu tarz bataryalar çok uzun ömürlü. Yani bakıldığı zaman on beş bin döngü, yirmi bin döngü dediğimiz o kadar kez doldur boşalt yapabileceğiniz bir batarya çeşidi. Ama üzerinde bir elektronik kartın da olması gerekiyor. Şöyle gösterelim. E, batarya Management System dediğimiz, B M S dediğimiz bu kartın e, olması gerekiyor ki bütün bataryaları eş zamanlı olarak doldurabilsin, eş zamanlı olarak boşaltabilsin. L T O bataryayı alıp bu tarz bir sistemde kurabilirsiniz. Bu da gayet mümkün. Sadece jel bataryayla kurulacak sistemler değil. Orada on iki voltu, on üç voltu yakalamanız gerekiyor ki bu inverterler düzgün çalışabilsin. Zaten internette satın alırken de on iki volt, yirmi dört volt veya kırk sekiz volt olarak geçer. Buradaki voltajlar hangi batarya voltajını vereceğimizi söyler bize. on iki diyen sisteme on iki voltluk bir batarya bağlamamız gerekiyor. yirmi dört denilene iki tane bataryayı seri bağlayıp yirmi dörde çıkardıktan sonra bağlamamız gerekiyor. Bu da keza yine yirmi dört voltluk bir batarya ve burada yine jel bataryanın bir alternatifi, daha yüksek maliyetli, ilk yatırım maliyeti daha yüksek gözükse de total ömrüne bakıldığında bize verdiği enerjiyle karşılaştırdığımızda aslında jel bataryalardan daha ucuza gelen lityum bataryalar. Pylontech markası piyasada çokça e, görebileceğiniz en çok satış yapan markaların başında gelmekte.
yirmi dört voltluk bir sistemde böyle çekmeceli bir yapıda kullanmanız oldukça mümkün. İhtiyaç duyduğunuz güç yetmediği takdirde ikinci çekmece, üçüncü çekmece bunu arttırabiliyorsunuz. Tabii ki burada da jel bataryalarda ne yapıyorduk? Eğer sistem, e, batarya gücümüz yetmiyorsa bir grup daha yapıp arttırabiliyorduk. Aynı şekilde jel bataryalarda da bunu yapmamız mümkün. Bir de çok daha farklı tip lityum kobalt manganez olarak adlandırılan burada. Bunun videosunu da yakın zamanda çekmiştim, inceleme videosunu. İzlemeyenler için, e, tavsiye ederim. E, tek bir batarya ile bile kırk sekiz voltluk inverteri çalıştırmamız mümkün hale geliyor. Normal şartlarda, e, on iki voltluk jel bataryalardan dört tane alıp seri bağlayıp kırk sekiz yapıp bunu ancak çalıştırabiliyorduk. dört tane batarya yerine tek bir batarya ile bile, e, bu cihazı çalıştırmak mümkün hale geliyor. E, lityum kobalt manganez, e, burada gördüğünüz klasik, e, lityum demir fosfata göre daha fazla enerji yoğunluğu olan, yani aynı kilogramda içinde daha fazla enerji tutabilen bir batarya çe-, çeşidi. E, o anlamda da alternatiflerimiz arasında olduğunu söyleyebilirim. Bakıldığında peki neye dikkat etmeliyim, ne yapmalıyım noktasında bir şeyler söyleyelim. Şimdi bu tarz görüntü aslında eski tip e, akıllı inverter olarak adlandırılıyor. Neden? Çünkü panel voltajı yüz voltlar seviyesine kadar en fazla bağlayabiliyorsunuz. Ama şu tarz e, görünüme sahip olan yeni versiyonlar, hatta e, bunun bir tık sonrası da var. Bir yeni versiyon daha var burada. R G B aydınlatma olan versiyon. Bunlarda panel gücünü daha fazla bağlayabilme özgürlüğünü size tanıyor. Baktığınız zaman dört yüz volt, beş yüz volt gibi değerlere kadar panel voltajını yükseltebiliyorsunuz ve daha fazla enerjiyi bataryaların içerisine gönderme şansınız oluyor. Burada tasarım anlamında sizi kısıtlıyor. Çünkü yüz volt limit var. Şimdi yeni nesil paneller zaten elli volt, elli beş volt. Tam böyle sınırda kalıyor. Çok istenen bir durum olmuyor açıkçası. O anlamda yeni tip e, akıllı inverterlerden kullanmak faydalı olacaktır. Keza aynı şekilde yine e, hibrit inverter bahsedilen e, tipler arasında e, onlarda da yine yüksek giriş voltajı tercih etmeniz sizin e, tasarım anlamında elinizi kuvvetlendirecektir. E, ürün tercihi yaparken yeni versiyon akıllı inverter e, tercih etmenizi, bunlar V M iki, V M üç serileri diye geçer. Hatta V M üç artık getiriyor birçok firma. V M iki de artık getirmeyi bıraktılar. Çok az geldi o Türkiye'ye o seri. Bakıldığında aslında bütün ürünlerdeki temel mantık nerede kullanacağınızı en başta belirlemeniz. Şöyle örnek vereceğim. İşte matkap kullanıyorsunuz, işte kettle kullanıyorsunuz ya da yüksek enerji çeken bir cihaz kullanıyorsanız kalkıp da on iki voltla çalışan bir kilowattlık bir cihaz almanız çok mantıklı değil. O zaman gücü arttırmanız gerekiyor. üç kilowatt, beş kilowatt, yedi veya sekiz on kilowattlara çıkmanız gerekiyor. Ee, ve Burada illaki on iki voltta kalmaya çalışmayın. Çünkü güç arttıkça o giriş voltajlarımızın da artması gerekiyor. Aksi takdirde çok fazla akım çekmesi gerekiyor inverterin ve kablo kalınlıklarının çok fazla artması gerekiyor. Bu çok istenen bir durum değil. Genel anlamda bakıldığında verimliliği aşağı çeken negatif bir unsur. O yüzden eğer beş kilowatt, yedi kilowatt, on kilowatt yapıyorsanız burada zaten kırk sekiz voltları kullanmanız daha mantıklı olacaktır. Hatta evsel sistemlerde high voltaj olarak geçen, daha yüksek voltajlarda çalışan e, lityum bataryalarda piyasalarda olacak. Ama ben daha çok burada şu an size e, off grid olarak adlandırılan, yani şehir şebekesinin olmadığı yerlerde kendinizin şebeke üreteceğiniz yerlerdeki inverterlerden bahsediyorum. Hibrit konusu, e, burada hibrit yazıyor ama hibrit konusuna ayrıca bir başlık açacağım. Çünkü orada çok fazla ve çok bilinmeyen detaylar var. O detayları size anlattıktan sonra tercih yapmanız çok daha kolaylaşacak. Evet, burada bugünü özetlemek gerekirse birçok batarya çeşidimizin olduğunu size anlatmaya çalıştım. Ve bu batarya çeşitleriyle birlikte farklı sistemler kurabilirsiniz. Burada önemli olan sizin bütçeniz ve e, o bataryadan ne beklediğiniz sorusu. Bunlara cevap vermek gerekiyor. Ama piyasada şu an en çok hangisi satılıyor diye kendi kendimize sorarsak lityum demir fosfat şu an piyasada çokça satılmakta. Bu tercih sizi uzun yıllar problemsiz bir şekilde götürecektir. Onu söyleyebiliriz. Tabii ki e, kurşun karbon da bütçesi, ilk yatırım maliyeti lityuma yetmeyenler açısından oldukça avantajlı olabilir. Ama ben e, bu konulara meraklıyım, bu konularla ilgiliyim. Ben lityum e, demir fosfat veya lityum kobalt manganez kullanmayacağım. Ben e, lityum titanate batarya kullanacağım derseniz o da mümkün. Yani alternatifimizin birden fazla olduğunu sizlere belirtmek isterim. E, umarım faydalı olmuştur. Sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız da elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız onları. Çünkü bu ürünleri tercih ederken yanlış tercih sonrasında sürekli problemlerle uğraşmanıza sebebiyet verecektir. Biz hiç ürün satmadığımız halde birçok e, telefon alıyoruz, mail alıyoruz. Böyle problemler var, nasıl çözeriz gibi. O anlamda en başta düzgün araştırıp, doğru araştırıp e, size en uygun senaryodaki inverterlerden birini tercih etmeniz avantajınız olacaktır. Evet, umarım faydalı olmuştur bu videomuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.